Evet, tekrar merhaba. Ee, biz sohbetimize devam ediyoruz efendim Müjgân Üçer hanımefendi ile. Sizin daha önce yazdığınız kitaplar da var. Divriği'de mutfak kültürü mesela. Atalar sözü yerde kalmaz. Ee, atasözleriyle alakalı. Tam bir kültür elçisi gibi hareket ediyorsunuz. Bir de burada e, makalelerinizin yayınlandığı dergiler var, örnekler var.
Hayat Ağacı Sivas'ta çıkıyor.
Hayat Ağacı dergisi. Bunu e, Sivas vilayeti çıkarıyor değil mi? Bu da çok güzel, kapsamlı bir çalışma.
Evet.
Hakikaten Sivas için büyük bir hizmet.
İmrenilecek bir eser.
Evet. Türk mutfağının oluşum sürecini soracağım ben şimdi size. Ta Orta Asya'dan Anadolu'ya gelene kadar İran etkisi, İslam etkisi, Anadolu'daki oluşumlar.
Efendim, bizim yazılı kaynak olarak Divan-ı Lügati Türk'te Kaşgarlı Mahmud'un o ünlü eserinde görüyoruz. Birçok yemeklerimizin adı var. Bugün kullandığımız yemekler.
Bugün hala o isimlerle yapılıyor değil mi?
Bugün hala aş, aş orada var.
Evet, evet.
Tabii daha önce de mutlaka vardı, kullanılıyordu. Ben bunlardan mesela ağartı sözü vardır. Ağartı.
Hı hı.
Ağartı demek Sivas'ta kullanılır ve Anadolu bunu bilir. Süt ve yoğurttan yapılan yiyecekler ağartıdır. Hatta bir söz var. Demiş ki ben ağartı göğerti yerim, lokmandan bana ne? Yani ağartı yiyen insan, yeşillik, sebze yiyen insan hasta olmaz anlamını hala yaşayan bir atasözü vardır dilimizde. Yani Sivas'ta ben derlemiştim bunu.
Evet.
Demek ki eski yemeklerimizin adları bugün hala dilimizde kullandığımız
Şurada birkaç tane örnek yazmışım buraya.
yemekler var.
Kömbe, kuymak, tutmaş, tutmaç, tutmaç, evet.
Tut, tutmaç, oğmaç, uğut, umaç, umaç, oğmaç aynı.
Umaç, uğut, kavut.
Evet, onlar
Evet. Bunlar e, halen bugün yapılıyor mu?
var tabii, tabii bugün tabii onlar yapılıyor.
Divan Lügati Türk'te geçiyor bunlar.
Tabii tabii aynı aynı mesela bunun dışında başka yemekler de var.
Evet.
Mesela ayran, pekmez, ekmek, işte kalk dediğimiz yani meyve kuruları falan hepsi var Divan Lügati. Ben sadece eski yemeklerimizin yaşadığını söylemek istiyorum. Tabii ki Anadolu'ya gelirken kültür etkileşimleri oluyor. Biz hem kültürleri etkilemişiz hem de etkilemiş olabiliriz. O, bu gayet tabii bir şeydir ve Anadolu'da yetişen bazı ürünlerle karşılaşmak, dolayısıyla onlarla da yapılan yemekler mutfağımızı zenginleştirmiş, bir Türk mührü vurmuş bunun üzerine.
Evet.
Dolayısıyla kim kimden aldı değil de bu insanlığın macerasıdır. Bugün bu yemekleri sofralarımızda hepimiz yapıyoruz, tanıyoruz ve biliyoruz. Mesela kuymak dediniz. Kuymak, kuymak eritmek demektir.
Hı hı.
Kuyumcu lafı, maden erittiği için kuyumcu. Kuymak yağ eritilerek yapılan bir yemektir. Çok eski bir yemek, çok güzel bir yemek.
Evet.
Yani bu yağ eritilerek un içinde kavrularak yapılan, tepsiye basılan farklı yapılış şekilleri olabilir. Üzerine bal dökülerek Bir törensel yemek, yani çok besleyici bir yemek. Her gün yenmez tabii, baklava bile her gün yenmez. Yani bazı yemeklerin zamanla özlenmesi onlara daha bir zenginlik, güzellik katar. Bunun dışında etkilediğimiz mutfaklar ve etkilendiğimiz mutfaklarla bir araya bir sentez oluşturmuşuz. Ama bu yemek türünden ziyade yemek etrafında oluşan kültür çok önemli.
Evet.
Bir sofra kültürü oluşturmuşuz.
Evet.
Bir yemeği bir törensel, bir şölen havası içerisinde, bir özel gün yemeği düşünün, bir bayram yemeğini düşünün. Efendim mesela Divriği alatlı pilavı diye alaflı pilavdır aslı. Törensel bir Mengücek şahlarının askerlerine, tebaasına yedirdiği bir törensel yemektir. Bugün bu yemek Türkistan'da yapılan Türkmen pilavından başka bir şey değil.
Evet.
Evet, demek istiyorum ki eski yemeklerimiz bugüne kadar gelmiş ve bugün de aynı şekilde devam ediyor. Ama Türk mutfağının e, ayaküstü yenilen böyle boyalı, tozlu, gazlı, katkı maddeli yiyeceklerle e, karşı karşıya kalmamasını ve buna sahip çıkmamızı ben teklif ediyorum, talep ediyorum.
Evet.
Çünkü bu çok önemli bir abidevi zenginliktir. Gençlerimize mutfağımızı öğretelim. Bunlar çok sağlıklı ürünlerdir.
Evet. Sivas mutfağını da soracağım ben size. Gerçi e, Türk mutfağı dediğimiz vakit Sivas mutfağını da e, anlatmış oluyoruz ama Sivas mutfağının nasıl olup da bu kadar zengin olduğunu sormak istiyorum.
Ben,
Çünkü kitabınızı inceledikten sonra e, fark ettim, müthiş bir hazine. Bilmediğimiz yüzlerce yemek var.
efendim ben tabii bir kültür e, penceresinden baktım. Ben Sivas'tan baktığım zaman ben Anadolu'yu görürüm, Orta Asya'yı görürüm, Balkanları görürüm. Aynı yemekler her yerde var.
Evet.
Mesela bizim Sivas'ta bir söz var. Laf ile pilav pişerse deniz kadar yağ gider. Yani böyle yemeklerle ilgili sözlerimiz aslında başka anlamlarla konuşulur, söylenir. Çünkü yemek hayatın bir parçası. Yani bu tabii sembolik dünya var.
Yemekler etrafında kurgulanmış müthiş bir sembolik dünya var aslında. Evet. Evet.
İşte mesela Rumeli'de de diyorlar ki laf ile pilav pişerse benden bol bol yağ. Aynı düşünce ama ufak farklılıklarla tabii söylenmiş.
Evet.
Burada söylediğimiz mutfak kültürümüzün zenginliğiyle beraber yani her yerimizde benzer şekilde ben Sivas'tan açtığım pencerede bu zengin dünyayı gördüm. Yani aynı sözleri buradaki binden fazla sözü, deyimi veya diğer sözlü kültür ürünlerimizin hepsini aynı yerlerde kavşak noktası tabii tarihin, Selçuklu'nun, e, Danişmentli'nin başkenti, efendim bir zaman tabii eğitim kurumlarının çok olması sebebiyle Darül Ulema, Alimler Merkezi, Alimler Beldesi şeklinde de tarihte adları var.
Sivas'ın bir de kavşak noktası olması, bulunduğu konum itibariyle de öyle bir... Evet. Evet.
Dolayısıyla çok büyük bir merkez, aynı zamanda Sivas Cumhuriyetimizin kuruluşunun şerefini de taşıyor.
Evet efendim. Bu kitabınızda sizin sözlü halk kültürüyle alakalı tabii ki yemekten yola çıkarak, e, onu merkez alarak e, önemli tespitler var. E, mesela kadın var arpa unundan aş eder, Kadın var buğday unundan taş eder diye bir söz. E, orada gördüm, çok hoşuma gitti. Buraya e, almak istedim. Şimdi e, kadın ve mutfak ilişkisi bu sözle kuruluyor ve kadının kadınlığı yemekte belli olur gibi bir mana çıkıyor bundan. E, bu, bu anlamda çok geniş bir kültürümüz var, öyle değil mi? Sözlü kültür, mutfakla alakalı.
Evet, evet.
E, buradan başlamış olalım. Siz de biraz örnekler verin. Daha örnek çok.
Efendim şimdi tabii e, anneler kızlarına, kayınvalideler gelinlerine yemek öğretirler. Hepimiz öğrendik onlardan. E, hatta gençleri yemek yapmaya yönlendirirler. Derler ki yaptığın iş bize, bellediğin iş sana. Yani öğrendiğin sana.
Evet.
İnsanlar yaparken öğrenirler. Şimdi bu kitapta tabii böyle günlük şeylerde verilen böyle şu kadar gram, bu kadar gram, bunlar aslında yemek yapan hanımlar bunları ayıplarlar. Bir insan bunu ne kadar hangi, hangi malzemeyi koyacağını bilmelidir diye. O bakımdan derler ki bu yemek yapımında bazı bilgilerin onlarda olması, miktarını ayarlaması gerekir. Bu bakımdan yemeklerimizin bu yönüyle ele almamız gerekir.
Hı hı. Mesela e, ateş almaya mı geldin diye bir söz var. Yine yemeklerle alakalı deyimler kısmında e, onları da sıralamışsınız.
Evet.
E, onu ben merak ediyorum.
Evet.
Ateş almaya mı geldin? Nereden gelir bu söz?
Efendim ateş almaya mı geldin? Ee, hikayesi şöyle. Eskiden ateş yakmak şimdiki gibi kolay değildi.
Evet.
yüz sene önceki hanımların ne kadar zor ateş yaktığını acaba bir bilsek hiç şimdi şikayet edilir mi? Düğmeye basınca hemen ocak yanıyor. Halbuki o zaman evdeki ocaktaki ateşi söndürmemesi lazım. Üstünü külle örterler. Fakat ola ki ateş sönmüş, yemek yapacak, ocak yakacak, komşuya gider.
Hı hı. Hı hı.
Ateş istemeye ve işte kürekle gider, ateş küreğiyle. Biraz içine ateş koyar, onu evine getirir, ocağını yakar.
Evet.
Oturamaz komşu. Yani çünkü işi vardır. Bir an önce evine gidip ocak yakacak işleri var, yemek pişirecek. Dolayısıyla çok kısa ziyaretlere ne o ateş almaya mı geldin sözü buradan geliyor. Ateş almaya gidenlerin oturmadan ziyaretlerini çok kısa yapması anlamında söylenir.
Evet. Karaoğlan var sizin e, Sivas'ın.
Zaralı, evet, evet.
Evet, ozanlarından.
Onun bir güzel şiirleri var.
Pek severim diye bir şiiri var.
Evet,
Sivas'taki yemek kültürünü de çok iyi yansıtan bir şiir.
evet, evet.
Şöyle diyor. Tandırda kuzu kebabın pek severim, pek severim. Hele olursa erbabı pek severim, pek severim. Köz üstünde püryaniyi, hemen getirin yahniyi, taş çanakta üryaniyi pek severim, pek severim. Hoş olur baklava börek, hele getirin de görek, öğleye ekşili çörek, pek severim, pek severim.
Beksimetli paparayı, zemheride tarhanayı, yani zemheri ayında kışın tarhanayı, hele pazılı mıhlayı pek severim, pek severim. Tereyağlı kayganayı, hiç kaçırmam baklavayı, taze pişmiş fodulayı pek severim, pek severim. Zemheride tritaşı, pek hoş olur kuzubaşı, karaoğlanım kele coşu pek severim, pek severim. E, fodula yöreye özgü bir yemek değil mi?
Evet, evet.
Kele coşu da çok kısaca bir söyleyin isterseniz, sonra yine aramız var.
Söyleyeyim. Efendim, kelecoş, e, peskütan denilen bizim bir yoğurt ürünümüz var.
Evet.
Yoğurdu bol olduğu mevsimde hafif pişirmek suretiyle bazen içine yarma unu da katarlar. Koyuca bir yoğurt olur ama biraz tuz da atarlar ona ve o kışın yoğurt ihtiyacını giderir. Evet. Onunla yapılan bir yemektir. Çorbası yapılır. Bir de kelecoş dediğimiz, yani kelecoş böyle çorba yemek arası bir yemektir. Bayat ekmekleri kızartmak suretiyle üzerine aynı hani papara dediğimiz soğan kıyma ile hazırlanan bir harca peskütan katılarak evet. ve suluca, koyuca pişirilen yemeğin o kızarmış ekmeklerin üzerine dökülerek yapılan yemek.
Ee, israf demiştik efendim. Mesela eskiden iki öğün yemek yiyormuşuz. Şimdi üç öğün yiyoruz. Gerçi uzun günlerde ikindilik denen e, acıktıktan sonra atıştırılan ufak tefek şeyler varmış. E, ve daha sonra israfın önüne geçmek için icat edilen pek çok yemek var. İsterseniz bir iki cümleyle ondan bahsedin.
Efendim şimdi yemek öğünleri tabii mevsime göre değişir. Bir de yatsılık diye bir gelenek vardır uzun kış gecelerinde.
Evet.
Çünkü akşam yemeği biraz erken yenir. Zaten günümüzde de çok sağlıklı olmak için geç vakitlerde yemek yenmemesi öğütleniyor.
Hı hı.
Yani çünkü insanın biyolojik ritmine göre özellikle ikindiden sonra daha az yenilmesi söyleniyor. O bakımdan yatsılık yemeği de bir gelenektir. Hatta onunla ilgili çok güzel töreler vardır. Yatsılık koçtan dölü, o da kazanca göre diye bir söz vardır. Yani koç ayından kuzuların doğmasına kadar geçen zamanda yenir anlamına, yani uzun geceler demek istiyor.
Evet.
E tabii israf aslında Türk mutfağında israf yok. Yani israf eskiden de daha çok fazla dikkat edilen bir şeydi, edilmemesi gereken bir şeydi.
Şimdi maalesef çok israf ediyoruz.
Tabii biz okuyoruz gazetelerde, tabii okuyoruz, çok yazık tabii.
Özellikle ekmek.
Eskiden derler ki bir kadının kızı hastalanmış da annesi ağlamış. Kızım sen o kadar tertipli bir kızdın ki bir çıra ile yedi ocak yakardın. Sen nasıl hasta oldun diye. Yani insan, eski insanların ne kadar zor şartlarda yaşadıklarını ve hiçbir şeye ziyan etmediklerini gösteriyor. Çünkü gezegenimizin sınırlı olduğunu insanlar biliyorlar. Ve sınırsız yaşanmayacağını her bakımdan, gerek maddi gerek manevi olarak biliyorlar. O bakımdan ısraf, yemekleri ziyan etmemek, efendim ateşi işte ziyan etmemek, boşa geçirmemek, bazı yemeklerden üretim yapmak, <clears throat> Affedersiniz. Mesela turşudan yemek yapmak, efendim işte demin söyledik, kelecoş bir e, yan ürün değerlendirmesidir. Yani bayat ekmeklerden.
Hı hı, hı hı.
E, trit öyle, turşudan yapılan yemekler, kışın eskiden sebze yoktu. Şimdi yaz kış sebzeleri, meyveleri birbirine karıştı. Aslında çok da iyi olmadı. Bazı şeyler e, zamanında, mevsiminde, yani güneşin e, ışınlarını, onun e, şifasını bünyesinde toplamalı.
Evet.
Seralarda yetişen tabii çok e, sağlıklı olmuyor şimdiki hormonlu yiyecekler, katkı maddeli yiyecekler. Dolayısıyla bizim mutfağımızın, kiler kültürümüzün tamamen ekonomiye yönelik, israf etmemeye yönelik ve zamanında kullanmaya yönelik uygulamaları var.
Hı hı.
Özellikle aşırı yeme konusunda da çok güzel önerilerimiz var. Sivaslı ünlü mutasavvuf Şemseddin Sivasi, on altıncı yüzyılda yaşamış.
Evet.
Onun çok güzel bir sözü var. Diyor ki, yemek içmekte varsan itidale, etibbadan ne hacettir suale.
Çok güzel bir beyit.
Yani evet efendim, yemek içmek için itidal gösterirseniz, ölçülü davranırsanız, hiç hekimden, ilaçtan, etibba, tıp mensubu hepsi, ilacı, hekime, eczacı her şey için alıyor.
Anlamını da söyleyelim. Orta yolu bulursanız evet.
Hiçbir şeyden sual etmezsin, aramazsın.
Evet.
Tabii bu halk dilinde bu bir e, mutasavvuf şair. Ama halk dilinde halk diyor ki, halkımız Sivas'ta derledim, az ye ol melek, çok ye ol helak. Ne kadar güzel bir söz değil mi?
Evet. Hakikaten güzel. Efendim şimdi de e, bizim yemek kültürümüz etrafında halelenen, oluşan e, mana alemine isterseniz e, şöyle ufak ufak girmeye çalışalım. Bunu ben bir sofra duasıyla yapabilirim. Sizin kitabınızda yine pek çok sofra duası örnekleri var. Onlardan en kısa olanını şöylece okuyayım. Bu sofra nur, kada bela dur, yensin tükenmesin, taşsın dökülmesin, bu hane sahibi ebedi yoksulluk görmesin. Kara yazma bağlamasın, cehennem narı görmesin. Biz yedik deli deli, ya Rabbi sen ver dolu dolu. Hakikaten çok güzel bir dua.
Tamam, Dede Korkut duası gibi, <laughs> evet.
Bunun gibi, evet, evet, çok güzel dualar var. Yemek öncesinde, yemek sonrasında söylenen güzel sözler var. Mesela afiyet olsun.
Efendim ben evvela bir e, yaşlı Sivaslı köylü bana sormuştu, dedi ki, sofranın altında ne var dedi, üstünde ne var dedi. Ve bana cevabı şöyle söyledi, altında besmele var, üstünde hamd var elhamdülillah.
Evet.
İşte sofra duası budur.
Çok güzel.
Hakikaten e, mesela mutfak e, ve sofra e, adabında besmele sesli çekilen ama hamd yavaş söylenen bir şeydir. Herkes doyduktan sonra da dua tabii yapılır.
Bizim e, afiyet olsuna geleceğim de e, misafir ağırlamakta, sofrada tabii e, duada misafir ağırlamakta ne kadar zengin ve engin bir gönle sahip olduğumuzu ben e, köylülerin buğday ekerken yaptığı duada görmüştüm. Diyorlar ki, Besmele ile başlıyorlar. Ya Rabbi, hazırlarla hızırlarla, hayırlı misafirlerle yemeği nasip eyle. Kurdun, kuşun, börün böceğin nasibini bunun içinde ver, içi sırada bizimkini ver. Bakın bu evrensel bir mesajdır.
Müthiş bir irfan.
Tabii bu bütün canlılara hepsine, hepsini anarak onlardan sonra kendisine isteyen bir erdemdir.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir düşünceyle ve misafirperverliği, ona ikramı, ona her türlü güzelliği göstermek isteyen bir düşünce var. Afiyet olsun sözü efendim yemekten sonra söylenen bir temennidir. Afiyet kelimesi çok güzel bir şey. Yani bütün kötülükleri, zararları, uzak, zararları uzaklaştıran, bütün iyilikleri içinde toplayan, yani sizi kötülüklerden muaf kılan, iyiliklerle beraber olmanızı isteyen bir temennidir.
Evet.
Afiyet sağlıktır. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın sağlık tanımı afiyettir. Ruhsal, bedensel ve sosyal iyilik. İşte afiyet budur. Ağzımızın tadının olmasıdır.
Evet, peki. Evet, daha bu kitaptan söylemek istediğimiz çok şey vardı. Ee, söylediğimiz gibi yayının başında çok hacimli bir kitap. Ee, ancak süremizin bittiği de ihtar ediliyor bize. Efendim, e, komşulukla alakalı, konukseverlikle alakalı hemen bir cümleyle ne söylemek istersiniz? O şekilde bağlamış olalım.
Efendim tabii çok güzel sözlerimiz var. Bir defa e, sofrasından utanan misafir ağırlayamaz diye çok özlü bir söz var ama ben daha e, çok beğendiğim bir tanesini söyleyeyim. Ev sahibinin aşına değil kaşına bakılır. Güzel yüzle sizi karşılıyorsa o en güzel ikramdır. Efendim ben e, madem çok az zamanımız kaldı, bizim çok güzel bir temennimiz var. Bir yere gittiğimiz zaman eviniz kutlu, ağzınız tatlı olsun deriz. İşte bu bir afiyettir.
Evet.
Ben kültürümüz adına böyle bir kitabı tanıttığınız için ve bunu dile getirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir Sivas temennisiyle sözümü noktalıyorum. Başınız pınar, ayağınız göl olsun.
Oh, çok teşekkür ediyoruz. Mukabele ediyoruz efendim aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. Bu kitap ve diğerleri için hakikaten çok büyük hizmetler. Rengahenk bu akşam da nihayete erdi efendim. Yarın tekrar görüşmeyi diliyoruz. İnternet yoluyla bize ulaşmak istiyorsanız rengahenk nokta t r t nokta net nokta t r adresimiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.